Satışları %22, net karı neredeyse yarı yarıya düşen bir şirketin kasası nasıl olur da eskisinden daha fazla parayla dolar ve borçları azalır? Bu, Borsa İstanbul'un devlerinden Ege Profil'in son bilançosundaki büyük paradoks. Rakamların ardındaki gerçeği bu incelemede adım adım ele alacağız ama öncelikle kısa bir hatırlatma yapalım. Bu içerikte yer olan analizler ve yorumlar yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Evet, finans dünyasında bazen rakamlar hani ilk bakışta insanın kafasını karıştırabiliyor. Bugün Ege Profil yani EGPRO koduyla bildiğiniz şirketin finansal tablolarında tam da böyle bir durumu, bir tür finansal bulmacayı masaya yatırıyoruz. Şöyle düşünün, bir yanda şirketin vitrinindeki rakamlar var, satışlar belirgin şekilde düşmüş, karlılık azalmış. Bu genellikle yatırımcıları biraz endişelendirir, değil mi? Ama madalyonun diğer yüzünü çevirince işin ilginç tarafı bambaşka bir manzara çıkıyor karşımıza. Para miktarı artmış, finansal borçları ise azalmış görünüyor. Bu nasıl olabilir? İşte bu çelişki finansal okuryazarlığın önemini, yani rakamların ötesine bakma gerekliliğini bize bir kez daha hatırlatıyor. Sadece manşetlere bakmak ne kadar yanıltıcı olabilir, gelin birlikte görelim. Analizimize Ege Profil'in içinde bulunduğu oyun sahasına, yani Türkiye plastik mamul sektörünün mevcut durumuna bir göz atarak başlayalım. Çünkü hiçbir gemi denizin durumundan bağımsız yol alamaz. Şirketin performansını anlamak için faaliyet gösterdiği genel ekonomik iklimi, sektörel dinamikleri anlamak şart.
Çok doğru bir başlangıç noktası. Elimizdeki kaynaklara, özellikle şirketin kendi faaliyet raporuna ve sektörle ilgili genel analizlere baktığımızda 2025'in ilk yarısında Türkiye plastik mamul sektöründe genel bir ivme kaybı, bir yavaşlama görüyoruz. Bu sadece EGPRO'ya özgü bir durum değil, yani sektörün genelini etkileyen bir hava var.
Peki bu yavaşlamanın somut göstergeleri neler? Yani neye bakarak sektör yavaşlıyoruz diyoruz tam olarak?
Şöyle, en net göstergelerden biri kapasite kullanım oranları. Bu oranlar biliyorsunuz fabrikaların ne kadar verimli çalıştığını, üretim potansiyellerinin ne kadarını kullandıklarını gösterir. Kaynaklarımız diyor ki 2025'in ilk 6 ayında sektördeki ortalama kapasite kullanım oranı geçen yılın aynı dönemine göre 1,4 puanlık bir düşüşle %75,4 seviyesine gerilemiş. Bu düşüş belki az gibi görünebilir ama sektörün genel gidişatı hakkında önemli bir sinyal aslında.
%75,4. Yani bu demek oluyor ki fabrikaların ortalamada neredeyse dörtte biri atıl kapasitede mi çalışmış?
Kabaca evet, potansiyelin tamamının kullanılmadığını gösteriyor bu durum. Hatta bu oran yılın başında özellikle Ocak 2025'te daha da düşük bir seviyeyi, yani %72,9'u görmüş. Bu da bize talebin belki de beklentilerin altında kaldığını veya üretim maliyetlerindeki artışların üretimi bir miktar frenlediğini düşündürüyor.
Tabi bu sektörel yavaşlamanın pek çok nedeni olabilir. İç piyasadaki talep daralması mesela, inşaat sektöründeki durgunluk ki plastik mamuller bu sektörle çok yakından ilişkilidir ya da ihracat pazarlarındaki zorluklar gibi faktörler rol oynamış olabilir.
Anlıyorum yani Ege Profil gibi sektörün büyük oyuncularından biri bile sektördeki bu genel durgunluktan, bu ters rüzgardan ister istemez etkileniyor. Kapasite kullanımlarının düşmesi demek. Genel olarak daha az üretim, potansiyel olarak daha az satış anlamına geliyor şirketler için. Bu baskıyı hissetmemeleri zor yani.
Aynen öyle. Sektördeki bu genel atmosfer, yani talebin zayıflaması ve kapasite kullanımının düşmesi, EGPRO dahil aslında tüm oyuncular üzerinde bir satış ve karlılık baskısı yaratıyor. Şirketin finansallarını incelerken bu genel çerçeveyi akılda tutmak, rakamları doğru yorumlamak açısından önemli. Yani karşılaşılan zorlukların bir kısmı doğrudan şirketin kendi performansından değil de içinde bulunduğu pazarın koşullarından kaynaklanıyor olabilir.
Peki sektördeki genel rüzgar bu yönde eserken, şimdi EGPRO'nun finansal karnesine bakalım. Raporlar şirketin net satışlarının %22'lik bir düşüşle 5.24 milyar TL'ye, net karının ise 601 milyon TL'den 361 milyon TL'ye gerilediğini gösteriyor. Ama bu madalyonun sadece bir yüzü. Şimdi diğer yüzüne, yani şirketin kasasına gerçekten giren paraya bakalım. İlk olarak şu rakamları biraz daha açalım mı? Satışlardaki %22'lik düşüş oldukça belirgin. 6,75 milyar TL'den 5.24 milyar TL'ye gerilemiş 6 aylık satışlar. Bu, az önce bahsettiğimiz o sektörel yavaşlamayla uyumlu görünüyor, değil mi?
Evet, büyük ölçüde uyumlu. Satışlardaki bu düşüşün nedenleri arasında hem satılan ürün miktarındaki yani tonajdaki azalma hem de belki fiyatlama gücündeki bir zayıflama olabilir. Ayrıca biliyorsunuz yüksek enflasyonist ortamda maliyetlerin artması ve bunun karlılığa yansıması da muhtemel. Finansal raporların detaylarına indiğimizde bu dinamikleri daha net görebiliriz ama genel resim sektördeki yavaşlamanın şirketin cirosuna yansıdığı yönünde.
Ve bu ciro düşüşüyle birlikte net kar da ciddi şekilde etkilenmiş anlaşılan. Geçen yılın aynı döneminde 601 milyon TL olan net kar bu yıl 361 milyon TL'ye düşmüş. Neredeyse yarı yarıya bir azalma söz konusu. İlk bakışta bu tablo gerçekten de pek iç açıcı durmuyor. Satışlar düşüyor, kar eriyor. Hani klasik bir işler pek iyi gitmiyor senaryosu gibi.
İşte tam bu noktada finansal analizde aceleci davranmamak gerekiyor. Kar ve zarar tablosu evet önemli bir gösterge ama resmin tamamını her zaman vermeyebilir. Özellikle bir şirketin operasyonel sağlığını yani ana faaliyetlerinden ne kadar gerçek para yarattığını anlamak için bakmamız gereken yer nakit akış tablosudur.
Bu tablo, kağıt üzerindeki muhasebesel kârdan farklı olarak belirli bir dönemde şirketin kasasına fiilen giren ve kasasından çıkan parayı gösterir. Yani paranın gerçek hareketini takip ederiz burada.
Peki, EGPRO'nun nakit akış tablosu bize ne anlatıyor? O meşhur paradoksun sırrı burada mı gizli yani? Satış ve kar düşerken kasanın dolması nasıl açıklanıyor bu tabloda?
Aynen öyle, anahtar burada diyebiliriz. EGPRO'nun 2025 ilk 6 ayına ait nakit akış tablosuna baktığımızda çok dikkat çekici bir veriyle karşılaşıyoruz. Şirket işletme faaliyetlerinden, yani ana iş kolundan, operasyonlarından tam 732,6 milyon TL tutarında pozitif bir nakit akışı yaratmış. Bakın, bu rakam aynı dönemde açıklanan 361,5 milyon TL'lik net kârdan neredeyse iki kat daha fazla.
Bir dakika, burası gerçekten ilginç. Kar 361 milyon TL ama faaliyetlerden kasaya giren para 732 milyon TL. Bu nasıl mümkün oluyor? Yani kar etmediği halde kasaya nasıl para girebilir ki bu kadar farkla? Yoksa bir hesaplama farklılığı mı var?
Hayır, bir hesap hatası değil. Bu durum muhasebenin ve nakit akışının doğasından kaynaklanıyor aslında. Temel nedeni şu: net kar hesaplanırken gelirlerden düşülen bazı gider kalemleri var ki, bunlar aslında o dönemde şirketin kasasından fiziken para çıkışına neden olmazlar. Bunlara biz nakit çıkışı gerektirmeyen giderler diyoruz. Nakit akış tablosu hazırlanırken işte bu tür giderler net kâra geri eklenir ve böylece şirketin operasyonlarından ne kadar nakit yarattığı daha doğru bir şekilde ortaya konur.
Nakit çıkışı gerektirmeyen gider. Buna bir örnek verebilir misiniz acaba daha somutlaşması için kafamızda?
Elbette. En bilinen ve genellikle en büyük kalemlerden biri amortisman ve itfa giderleridir. Biliyorsunuz, şirketlerin sahip olduğu binalar, makineler, ekipmanlar gibi duran varlıklar zamanla eskir, yıpranır veya teknolojik olarak değer kaybeder. Muhasebe standartları gereği bu değer kaybı her dönem gider olarak yazılır ve kârı düşürür. Ancak şirket o dönem sırf amortisman yazdığı için kasasından o tutarda bir para çıkarmaz. Para çıkışı o varlık ilk alındığında yapılmıştır zaten. EGPRO'nun 2025 ilk yarısı için nakit akış tablosuna baktığımızda net kâra geri eklenen amortisman ve itfa giderleri tutarının tam 264,3 milyon TL olduğunu görüyoruz.
Vay canına. Yani sadece bu tek kalem bile 361 milyon TL'lik net kar ile 732 milyon TL'lik faaliyet nakit akışı arasındaki farkın çok çok önemli bir bölümünü açıklıyor o zaman.
361'e 264 ekleyince zaten 625 milyon TL gibi bir rakama yaklaşıyoruz.
Kesinlikle. Amortisman bu farkın en büyük bileşenlerinden biri. Bunun dışında yine nakit çıkışı gerektirmeyen başka kalemler de var tabii. Örneğin şirketin gelecekteki olası risklere veya yükümlülüklere karşı ayırdığı karşılıklar. Kıdem tazminatı karşılığı, dava karşılığı gibi kalemler de kârı düşürür ama o karşılık ayrıldığı anda kasadan para çıkmaz. Bu tür karşılıklarla ilgili düzeltmeler de net kâr ile faaliyet nakit akışı arasındaki farka katkıda bulunur. Raporun detaylarında başka kalemler de var tabii ama ana mantık bu. Kağıt üzerindeki kâr, operasyonların yarattığı gerçek nakit gücünü her zaman tam olarak yansıtmayabilir.
Anladım. Yani şöyle özetleyebilir miyiz? EGPRO'nun satışları ve kağıt üzerindeki karı düşmüş olsa da şirketin ana faaliyetleri, yani boru ve profil üretip satma işi aslında hala çok güçlü bir şekilde nakit üretiyor. Hatta kağıt üzerinde görünen kardan çok daha fazla nakit üretiyor. Bu da amortisman gibi kasadan para çıkmayan ama karı azaltan giderler sayesinde oluyor büyük ölçüde.
Tam olarak bu. Bu durum bize şunu gösteriyor. Ege Profil, sektördeki yavaşlamaya ve karlılık üzerindeki baskıya rağmen operasyonel olarak verimli çalışmaya devam ediyor. Şirketin çarkları dönüyor ve bu çarklar güçlü bir nakit akışı sağlıyor. Bu da şirketin finansal sağlığı ve dayanıklılığı açısından çok önemli bir gösterge. Kağıt üzerindeki kârdan daha yüksek bir faaliyet nakit akışı, şirketin borç ödeme kapasitesini, yatırım yapma gücünü ve temettü dağıtma potansiyelini destekleyen temel bir unsurdur aslında. Yani manşet rakamların yarattığı ilk olumsuz izlenimin aksine operasyonel olarak sağlam bir yapıya işaret ediyor bu durum.
Bu gerçekten önemli bir ayrım. Başlangıçtaki paradoksa dönersek, satışlar ve kar düşerken kasanın nasıl dolduğunu sormuştuk. İşte cevabın büyük bir kısmı burada yatıyor anlaşılan. Şirketin operasyonları muhasebesel kardan çok daha fazla nakit üretiyor. Bu güçlü nakit üretimi şirketin kasasındaki paranın artmasına olanak tanıyor. Peki ya paradoksun diğer kısmı? Yani borçların azalması. Bu güçlü nakit akışı borçların azalmasını da mı sağlıyor?
Çok mantıklı bir soru. Evet, bir şirketin faaliyetlerinden güçlü nakit yaratması ona ciddi bir finansal esneklik kazandırır. Bu nakit çeşitli amaçlar için kullanılabilir. Yeni yatırımlar yapmak, şirketin büyümesini finanse etmek, ortaklara temettü dağıtmak veya işte sizin de dediğiniz gibi mevcut borçları geri ödemek. Dolayısıyla EGPRO'nun operasyonlarından elde ettiği bu 732 milyon TL'lik güçlü nakit akışı şirketin aynı dönemde finansal borçlarını azaltabilmesinin temel kaynak olabilir, evet.
Yani kazanılan nakit sadece kasada birikmekle kalmamış, muhtemelen borçluluğu düşürmek için de kullanılmış. Bu konunun detaylarını, yani nakdin tam olarak nerelere harcandığını, yatırım mı, borç ödeme mi, işletme sermayesi mi belki bir sonraki analizimizde daha derinlemesine inceleriz ama faaliyet nakit akışının gücü borç azaltma kapasitesini doğrudan destekliyor, bu kesin.
Harika. O zaman ilk bakışta gördüğümüz o biraz kafa karıştırıcı tabloyu şimdi daha net anlayabiliyoruz sanırım. Satış ve kârdaki düşüşe rağmen operasyonel verimlilik sayesinde yaratılan güçlü nakit akışı hem kasanın dolmasına hem de potansiyel olarak borçların azalmasına imkan tanımış. Bu da bize finansal tabloları okurken tek bir rakama, özellikle de kâr rakamına takılıp kalmamamız gerektiğini, özellikle nakit akış tablosunun şirketin gerçek performansı ve sağlığı hakkında ne kadar kritik bilgiler sunduğunu gösteriyor. EGPRO örneği bu dersi bize oldukça çarpıcı bir şekilde verdi gerçekten. Rakamların ardındaki hikayeyi anlamak için detaylara inmek şart. Devam edelim. Az önce incelediğimiz o 732 milyon TL'lik güçlü operasyonel nakit akışı vardı ya. Bir de tabii düşen satış rakamları. İşte bunlar şirketin stratejik pozisyonunu doğrudan etkiliyor. Şimdi bu pozisyonu biraz daha netleştirelim diyorum. Şirketin güçlü ve zayıf yönlerine, fırsatlarına ve tehditlerine, yani bildiğimiz SWOT analizine bir bakalım. SWOT analizi dediğimiz şey aslında şirketin bir nevi röntgenini çekmek gibi. İçeride neler iyi gidiyor, yani güçlü yönler, neler aksıyor, yani zayıf yönler. Bunları bir belirliyoruz önce.
Evet.
Sonra da dışarıya bakıyoruz. Hani şirketin önünde ne gibi potansiyel yollar var, fırsatlar neler ya da onu bekleyen engeller, yani tehditler, bunları masaya yatırıyoruz.
Hı hı.
Ege Profil için bu analiz şu anki biraz çalkantılı gibi görünen durumda rotasını nasıl çizdiğini anlamak için önemli. Yani gelecekte fırtına mı var yoksa güneşli günler mi? Bunu görmek için sağlam bir pusula adeta. Sadece rakamlara değil stratejinin kendisine bakıyoruz şimdi.
Çok doğru bir benzetme, evet. Bu pusulanın güçlü yönler tarafına baktığımızda Ege Profil'de iki temel unsur öne çıkıyor bence. İlki, zaten ilk bölümde de konuştuk ama altını tekrar çizmek lazım. O etkileyici nakit yaratma becerisi ve tabii buna eşlik eden borç azaltma disiplini.
Evet, o 732 milyonluk nakit akışı dikkat çekiciydi.
Aynen. 2025'in ilk yarısında işletme faaliyetlerinden tam 732,6 milyon TL nakit üretilmiş. Bakın bu kağıt üzerindeki kardan çok daha önemli bir şey aslında. Şirketin operasyonlarının ne kadar verimli döndüğünü gösteriyor. Tahsilatları iyi yönetiyor, kasasına gerçekten para koyabiliyor demek bu.
Hı hı.
Aynı zamanda bu nakit gücünü borçları eritmek için de kullanmışlar. Mesela toplam finansal borçlar 2024 sonunda 648,5 milyon TL civarındayken 30 Haziran 2025'te 411 milyon TL'ye kadar inmiş. Bu ciddi bir düşüş.
Evet, epey azaltmışlar borcu.
Tabii, finansal kaldıraç oranı da 1,00 seviyesinden 0,79'a inmiş. Yani şirket gelirleri düşerken bile finansal riskini azaltmayı başarmış. Bu özellikle böyle zor zamanlarda ayakta kalabilmek için çok hayati bir özellik.
Anladım. Yani bir yandan satışlar azalıyor, evet, ama diğer yandan mali yapıyı güçlendiriyorlar. Bu ilginç bir denge gerçekten. Peki ikinci güçlü yön neydi?
İkinci ve belki de uzun vadede daha da stratejik olan güç, sahip olduğu markaların bilinirliği ve Türkiye geneline yayılmış o devasa bayi ağı. Yani Egepen'de Juniking, Winsa, Pimapen.
Evet, bunlar çok bilinen markalar.
Tabii PVC pencere denince akla ilk gelen hani sektörün temel taşı olmuş markalar bunlar. Sadece isim bilinirliği değil ama arkasında muazzam bir fiziksel ağ da var. Faaliyet raporundaki rakamlara baktım. Mesela Winsa'nın yaklaşık 209 üretici bayisi, 319 satış noktası var.
Oo, bayağı geniş.
Egepen'de Joining'in 218 üretici bayisi, 762 satış noktası. Pimapen'in ise 269 üretici bayisi ve 687 satış noktası. Yani topladığınızda binlerce noktadan bahsediyoruz.
Binlerce nokta.
Evet, bu sadece ürün satmak anlamına gelmiyor. Aynı zamanda pazarın nabzını tutuyorsunuz, yerel taleplere hızla yanıt verebiliyorsunuz, montaj kalitesini kontrol ediyorsunuz, müşteri ilişkilerini canlı tutuyorsunuz. Rakiplerin kolay kolay erişemeyeceği bir dağıtım ve hizmet gücü bu.
Kesinlikle.
Bir de bunun üstüne %86-86 gibi çok yüksek bir oranla ana hissedarı olan Belçikalı Deceuninck NV var. Onların global deneyimi, teknolojisi, finansal desteği, bütün bunları ekleyince bu markaların ve ağın ne kadar stratejik bir varlık olduğu daha net ortaya çıkıyor.
Marka gücü ve bu yaygın ağ, evet, önemli bir rekabet kalkanı gibi duruyor gerçekten. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Yani zayıf yönler. Oraya da bakmamız lazım. Bu da sanırım ilk dikkat çeken, yine ilk bölümde konuştuğumuz Ciro'daki o keskin düşüş.
Evet, o %22'lik düşüş.
Aynen. 2025'in ilk 6 ayında net satışlar bir önceki yıla göre %22,39 azalmış. 6,75 milyar TL'den 5,24 milyar TL'ye inmiş. Bu göz ardı edilecek bir sinyal değil.
Bu durum aslında şirketin kaderinin ne kadar yakından yurt içi inşaat sektörünün sağlığına bağlı olduğunu gösteriyor. Konut satışları yavaşladığında, yeni projeler azaldığında Ege Profil'in gelirleri de bundan doğrudan ve sert bir şekilde etkileniyor. Bu bağımlılık şirketin biraz kırılganlığını artıran en önemli faktörlerden biri gibi duruyor.
Bu bağımlılık meselesi önemli, evet. Peki bu düşüş sadece yurt içinden mi kaynaklanıyor yoksa ihracat tarafında da mı benzer bir durum var?
İşte ikinci zayıf yön de tam olarak orada aslında. İhracattaki gerileme, özellikle euro bazında bakıldığında şirketin kendi raporlarında da belirtiliyor bu. %37,41 gibi çok ciddi bir düşüş var.
%37 oldukça yüksek.
Evet, yüksek bir oran. Bu sadece Türkiye pazarındaki yavaşlamayı değil, aynı zamanda ihracat yapılan pazarlardaki talebin de daraldığını veya belki o pazarlarda rekabetin daha da zorlaştığını gösteriyor olabilir. Belki global ekonomik yavaşlamanın etkileri, belki şirketin rekabet gücündeki bazı değişimler, kim bilir? İhracat normalde hani yurt içi pazarın risklerini dağıtmak için önemli bir alandır ya. Ama görünen o ki bu cephede de işler pek yolunda gitmemiş son dönemde. Bu da gelir çeşitlendirmesi açısından bir zorluk yaratıyor tabii.
Evet, bu iki zayıf yön, yani yurt içi pazara bu yüksek bağımlılık ve ihracattaki düşüş, şirketin şu anki manevra alanını daraltan temel etkenler gibi görünüyor. Ama SWOT analizinin güzelliği de burada. Zayıflıkların ve tehditlerin yanında fırsatları da görmemizi sağlıyor. Fırsatlar cephesine bakınca benim dikkatimi çeken ilk nokta şirketin Ar-Ge yetenekleri ve yenilikçilik potansiyeli.
Ar-Ge merkezi vardı değil mi?
Evet, Ege Profil Temmuz 2017'den beri resmi olarak TC Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından tescilli bir Ar-Ge merkezi. Bu sadece bir etiket değil, şirketin sistematik olarak yeni ürünler, yeni teknolojiler geliştirme konusundaki kararlılığını ve kapasitesini gösteriyor. Özellikle enerji verimliliği, sürdürülebilirlik gibi konuların giderek daha fazla öne çıktığı günümüzde.
Evet, çok önemli konular bunlar artık.
Kesinlikle. Bu Ar-Ge merkezi sayesinde daha iyi yalıtım sağlayan, daha çevre dostu, belki akıllı ev sistemleriyle entegre olabilen profiller geliştirmek, şirkete gelecekte önemli bir rekabet avantajı sunabilir. 2025'in ilk yarısında yapılan 16,7 milyon TL'lik Ar-Ge harcaması da bunu gösteriyor. Yani durgunluğa rağmen bu alana yatırım yapmaya devam ediyorlar. Bu, hani sessiz dönemde geleceğe hazırlık yapmak gibi bir strateji olabilir.
Yani diyorsunuz ki pazar yavaşlamışken Ar-Ge'ye yatırım yapmak aslında pazar tekrar canlandığında öne fırlamak için bir tür hazırlık. Mantıklı. Peki başka ne gibi fırsatlar görüyorsunuz?
İkinci önemli fırsat, tam da ilk güçlü yönde bahsettiğimiz o finansal sağlamlıkla doğrudan ilişkili.
Şirketin şu anki güçlü nakit pozisyonu ve düşük borçluluğu olası bir pazar toparlanmasında ona büyük bir esneklik sağlıyor.
Nasıl bir esneklik?
Şöyle, inşaat sektörü ve buna bağlı olarak PVC profil talebi yeniden canlanmaya başladığında Ege Profil rakiplerine göre çok daha avantajlı bir konumda olabilir. Mesela daha agresif pazarlama kampanyaları yapabilir, belki zor durumdaki rakiplerden pazar payı kapabilir, stoklarını hızla arttırabilir, hatta uygun koşullar oluşursa yeni yatırım veya satın alma fırsatlarını bile değerlendirebilir.
Yani parası olan düdüğü çalar durumu gibi biraz.
Gibi, evet. Yani finansal gücü sayesinde pazarın dönüşünü sadece beklemek yerine bu dönüşü hızlandıracak veya dönüşten en büyük payı alacak adımları atma potansiyeline sahip. Bu finansal direnç, kriz anlarında bir can simidi, toparlanma anlarında ise bir kaldıraç görevi görebilir.
Bu fırsatlar kulağa hoş geliyor tabii ama bir de işin tehdit yüzü var. Riskleri de konuşmak lazım. Sanırım en bariz tehdit yine dönüp dolaşıp geldiğimiz yer. Yurt içi inşaat sektöründeki mevcut durgunluğun devam etmesi riski. Hatta belki daha da derinleşmesi.
Maalesef evet.
Faiz oranlarının seyri, ekonomik belirsizlikler, konut talebindeki durum, bunların hepsi Ege Profil'in ana pazarını doğrudan etkileyen faktörler. Şirket ne kadar verimli çalışırsa çalışsın, ana pazardaki talep düşmeye devam ederse bu en büyük tehdit olmaya devam edecektir.
Doğru.
Ayrıca sadece inşaat özelinde değil, genel olarak plastik mamul sektöründe de bir yavaşlama işareti var gibi. Kaynaklarımızda belirtilmişti, sektörün genel kapasite kullanım oranı geçen yıla göre 1,4 puan düşerek %75,4'e gerilemiş. Bu da talebin genel olarak zayıfladığına bir işaret aslında.
Kesinlikle. Pazarın genel durumu en büyük belirsizlik kaynağı. Peki maliyet tarafında ne gibi riskler var? Özellikle ithalata bağımlılık varsa işin içinde.
İşte bu da ikinci önemli tehdit. Ham madde maliyetleri ve kur riski. PVC gibi temel ham maddelerin fiyatları malum, uluslararası piyasalarda belirleniyor ve önemli bir kısmı da ithal ediliyor. Dolayısıyla hem petrol fiyatlarındaki değişimler gibi faktörlerle ham madde fiyatlarının kendisinin artması hem de döviz kurlarındaki özellikle dolar ve eurodaki dalgalanmalar, bunlar şirketin maliyet yapısını doğrudan etkiliyor.
Kâr marjları üzerinde baskı yaratıyor yani.
Aynen öyle. Kurdaki ani bir yükseliş veya ham madde fiyatlarındaki beklenmedik bir artış, kâr marjlarını hızla eritebilir. Şirketin finansal tablolarında kur riskini yönetmek için türev araçlar kullandığını görüyoruz. Yani finansal kontratlarla döviz kurunu belirli bir seviyede sabitlemeye çalışıyorlar diyebiliriz kısaca. Ama bu riskleri tamamen ortadan kaldırmak tabii ki mümkün değil. Özellikle kurların çok oynak olduğu dönemlerde bu, karlılık üzerinde sürekli bir baskı unsuru oluyor.
Peki, şimdi finansal verilerle bu stratejik analizi yani SWOT'u birleştirelim. Yatırımcı için ortaya çıkan sonuç ne? Tüm bu analizi herkesin anlayabileceği basit bir örnekle özetleyelim mi?
Olur, şöyle bir benzetme yapabiliriz belki. Düşünün ki çok bilinen, köklü bir mahalle fırını işletiyorsunuz. Herkes sizin ekmeğinizi, poğaçanızı bilir, sever.
Tamam. Ancak son zamanlarda genel bir ekonomik yavaşlama var. İnsanların alım gücü düştü. Belki mahallede yeni ve daha ucuz bir fırın açıldı. Bu yüzden sizin de ekmek satışlarınız bu son 6 ayda hissedilir derecede azaldı.
Hı hı.
Eskisi kadar ciro yapamıyorsunuz, karınız düştü. Belki de o lüks kruasanları falan çıkarmayı bıraktınız. Daha çok standart ekmeğe odaklandınız. Ama siz bu durgunluk dönemini farklı değerlendirdiniz. Dediniz ki ben maliyetlerime odaklanayım. Un, maya gibi stoklarınızı çok daha dikkatli kullandınız, israfı önlediniz.
Verimliliğe odaklandınız yani.
Aynen, elektrik faturanızı düşürmek için belki yeni, daha verimli bir fırın aldınız. Eskiden kalma banka kredinizi kapattınız, borçlarınızı ödediniz. Belki birkaç elemanınızla yolları ayırmak zorunda kaldınız ama kalan ekiple daha verimli çalışmanın yollarını buldunuz.
Anladım.
Sonuçta tezgahtaki ekmek sayısı azalsa da akşam kasaya baktığınızda görüyorsunuz ki eskisinden daha fazla nakit paranız var ve borcunuz kalmamış. İşte Ege Profil'in durumu da ana hatlarıyla buna benziyor. Ciro ve karlılık rakamları düşüyor, evet, pazar daralıyor ama şirket operasyonel verimliliği artırarak, maliyetleri kısarak ve finansman yönetimini sıkı tutarak nakit akışını güçlendiriyor ve borçlarını azaltıyor.
İlginç bir durum gerçekten.
İlk bakışta bir çelişki gibi duran bu durum, aslında şirketin fırtınalı havaya karşı kendini sağlama alma ve gelecekteki olası bir toparlanmaya daha güçlü girmek için attığı adımlar olarak okunabilir. Yani bir nevi savunma yaparken aynı zamanda hücum için enerji biriktiriyor diyebiliriz.
Bu fırın analojisi durumu çok güzel özetledi gerçekten. O zaman ana çıkarıma gelebiliriz. Sonuç olarak bu analiz bize şunu gösteriyor. Ege Profil, evet, ciro ve karlılıkta zor bir dönemden geçiyor olabilir ama finansal sağlığını ve nakit gücünü artırarak olası bir pazar toparlanmasına oldukça hazırlıklı bir pozisyon alıyor.
Kesinlikle.
Yani gemi belki fırtınada biraz yavaşladı ama güverteyi sağlamlaştırdı, motor bakımını yaptı ve şimdi daha sakin suları veya yeni rotaları bekliyor gibi. Şirket, pazarın daraldığı bu dönemde harcamalarını kısarak ve nakit biriktirerek, hani deyim yerindeyse kış uykusuna yatar gibi değil de, Daha çok bir boksörün round arasında dinlenip sonraki rounda daha zinde çıkmaya hazırlanması gibi bir strateji izliyor sanki.
Tam da bu noktada akıllara şu soru geliyor tabii. Bu finansal güç, yani biriken nakit ve azalan borç, düşen satışların yarattığı baskıyı daha ne kadar süre taşıyabilir? Başka bir deyişle şirketin bu savunma ve enerji biriktirme stratejisi ne kadar sürdürülebilir? Pazarın toparlanması gecikirse bu finansal tampon erimeye başlar mı? Sizce Ege Profil'in bu nakit biriktirme ve borç azaltma stratejisi düşen satışların riskini ne kadar süre daha dengeleyebilir? Bu konudaki düşüncelerinizi, yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum.
Evet, dinleyicilerimizin de yorumlarını bekliyoruz bu konuda ama önce kısa bir hatırlatma yapalım. Bu içerikte yer alan analizler ve yorumlar yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Burada paylaştığımız bilgiler kamuya açık kaynaktaki verilerin bir sentezi ve yorumudur. Herhangi bir yatırım kararı vermeden önce kendi araştırmanızı yapmanız ve bir finans uzmanına danışmanız önemlidir.